Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramları temel alan Hayatın Hileleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık bazılarınız beni tanıyorsunuz. Beni tanımayanlar, hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın çünkü devamı gelecek. Biz bu konular hakkında da kişisel gelişim, motivasyon, eğitim, kariyer gibi mevzular hakkında da mütemadiyen sürekli video atıyoruz. Çekilişler, röportajlar çok yakında demiştik. Boy uzatma ve genetik saç dökülmesine dair önce yakın çevremizle, sonra sokakta ve sonra uzmanlarla gerçekleştirdiğimiz röportajlarımız kanalda yerini bulacak. Çekilişlerde Minoxidil ve Dermaroller çekilişi olacak saç için, ayakkabı çekilişi olacak boy için sevgili arkadaşlar, bunu tekrardan dile getirelim. Ayrıca ben Instagram hesabımdan, kişisel Instagram hesabımdan sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar hızlı ve mümkün olduğu kadar açık bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Fakat buna rağmen çok fazla soru olduğu için gözümden kaçan sorular olabiliyor. Bunun içinse biz YouTube'da ve Instagram platformunda canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Instagram platformunda da duyuruları, çekilişle alakalı, röportajlarla alakalı, yeni içeriklerle alakalı duyuruları paylaşıyorum ve paylaşacağım sevgili arkadaşlar. O yüzden nacizane Instagram hesabımı da takip etmeniz önerilir. Telegram ve Discord grubumuz olacak demiştik. Boy uzatma ve genetik saç dökülmesi hakkında, kilo verme hakkında, kişisel gelişim hakkında birbirimizi bilgilendirdiğimiz, sürekli paylaşım içerisinde olduğumuz. Bunu da dile getirelim, müjdelemiş olalım. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün sevgili arkadaşlar aslında biz 6-7 ay önce bir maceraya çıktık biliyorsunuz. Bir boy macerasına çıktık. Bu yolda birbirimize koşulsuz şartsız hiçbir menfaat gütmeden destek olduk ve hala oluyoruz, olacağız da. Bu yolda bizim dikkat etmemiz gereken unsurlar nelerdi? Çünkü aramıza yeni katılan arkadaşlarımızı görüyorum ve bazı bilgilerden mahrumlar ne yazık ki. Onlara da bazı bilgileri aktarmamız gerekiyor. Bazı paylaşımlarda bulunmamız gerekiyor onlarla. O yüzden sevgili arkadaşlar bir neler öğrendik, bu yolda bizi neler bekliyor bir hatırlayacağız. İlave edeceğim unsurlar da olacak. O yüzden bugünkü videomuzun konusu yeni başlayanlar için boy uzatma, boy uzatma 101 dersi de diyebiliriz.
Dilerseniz videoya geçelim. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak en sık karşılaştığımız yargıdan bahsedelim. 18-20 yaşından sonra kati suretle boy uzamaz, asla boy uzamaz şeklinde yanlış bir algı peydah olmuş durumda. Fakat boy uzaması kemik yaşınızla ilintilidir. Yani sizin epifizlerinizin durumu, kemiklerinizin durumu belirleyecektir boy uzamasının ne kadar devam edeceğini, ne kadar etmeyeceğini. Kaldı ki erkeklerde 18 yaşından sonra da 20 yaşından sonra da boy uzamasının devam etmesi ihtimali çok az, çok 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 nadir karşılaşılan bir ihtimal değildir. Gerçekleşebilir. Fakat biz bunu söylediğimizde bazı arkadaşlarımız şu şekilde algılıyor. Her ne şartta olursa olsun 18 yaşından sonra uzayacağım. 20 yaşından sonra egzersizleri yapınca düzenli olarak sonuç alacağım. Hayır. Öyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Yine sonuç alamama ihtimaliniz var. Çünkü epifizleriniz kapanmış olabilir. Sizde artık growth hormon, büyüme hormonu salgılansa bile epifizleriniz kapandığı takdirde sizin kemik uzamanız gerçekleşmez. Postürünüzü düzeltirsiniz. En fazla alacağınız maksimum tatmin ve fayda bu olur. Bunu dile getirelim. Yani 18-20 yaşından sonra asla boy uzamaz yargısı kesinlikle yanlıştır. Uzayabilir. Örnekleri de vardır. Karşınızda da duruyor. Birkaç arkadaşımız da var. Zaten benim yakın çevremden 20 yaşından sonra uzayan, 18 yaşından sonra uzayan erkek arkadaşlarım da var. Fakat NBA oyuncularından da biliyorsunuz. 18 yaşından sonra, 20 yaşından sonra uzayan NBA oyuncuları da var. Yani bunu artık daha fazla ispat etmemize gerek yok zannediyorum. Fakat bu noktada şunu tekrardan ilave etmem gerekiyor. Kesinlikle uzarsın 18 yaşından sonra, 20 yaşından sonra kesinlikle uzarsın gibi bir çıkarım yapmak söz konusu. İkincil olarak şunu da izah etmeliyim sevgili arkadaşlar. Sizin bana sormuş olduğunuz sorularda siz ne kadar uzarım, kaç senede uzarım, daha uzar mıyım gibi kesin cevaplar istiyorsunuz haklı olarak. Çünkü merak ediyorsunuz. Çünkü bir maceraya atıldınız, zamanınızı vereceksiniz, emeğinizi ortaya koyacaksınız, umutlarınız var, hayalleriniz var, biliyorum. Aynı yollardan ben de geçtim. Ben de sizden biriyim. O yüzden ne hissettiğinizi, neyi bekleyerek onları sorduğunuzu biliyorum. Fakat sevgili arkadaşlar, bizim bu noktada kesin bir çıkarım yapmamız pek de mümkün değil. Neden? Sadece anne baba boyunu bilerek kesin çıkarım yapılmaz. Öncelikle ergenliğe ne zaman girdiğiniz bize biraz ipucu verebilir. Kadınlarda menstruasyon döngüsünün olduğu zamandır ergenliğe giriş. İlk menstruasyon döngüsünün olduğu zamandır. Erkeklerde de ilk ejekülasyonun gerçekleştiği zamandır.
Bu tarih bize ipucu verebilir. Erkekler bu tarihten itibaren 6-7 sene, 7 sene maksimum zannedersem uzayabilirler. Afaki olarak söyledim. Fakat bilimsel olarak da bu kanıtlandı sevgili arkadaşlar. Erkek ilk ejakülasyonundan sonra 7 seneye kadar uzayabilir. 6-7 seneye kadar. Bu 3-4 seneyle de sınırlı kalabilir. Epifizlerin durumuna bağlı olarak değişkenlik gösterir. Kadınlarda da ilk menstruasyondan 2-3 sene sonra epifizlerin yüksek ihtimalle kapandığına şahit olabiliriz. Buna dair bir çıkarım yapabiliriz. Yani soru sorarken nacizane ergenliğe girdiğiniz yaşı da belirtirseniz daha iyi yardımcı olabilirim size. Fakat buna rağmen kesin bir çıkarım yapmak her zaman mümkün değildir. Yani bir senede 2 santim uzarsın, bir senede 3 santim uzarsın derim ben sana. Hiç uzamazsın. Bir senede 10 santim uzarsın dediğim adam gider belki 15 santim uzar. Bunu bilemeyiz sevgili arkadaşlar. Röntgenleri çektiriyorlar. MR'da da çektiriyorlar. İşte ortopedistlere gidiyorlar. Biliyorsunuz el ve ayak bilekleri röntgenleri çekiliyor ve o şekilde anlaşılıyor epifizlerin açık mı kapalı mı olduğu, epifizlerin akıbeti. Epifizler açıksa uzama devam ediyor anlamına geliyor. Bunları zaten biliyoruz. Tekrardan üstünden geçiyoruz. Şayet epifizlerin kapanmış dese bile doktor sana, sen uzayabiliyorsun. Yani böyle vakalarla da karşılaşıyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden boy uzatmada kesin yargılar, kesin uzarsın ya da kesin uzamazsın, asla uzamazsın diyenlere, kesin yargılar, peşin hükümler verenlere inanmayın, itibar etmeyin. Büyük ihtimalle uzarsın diyebiliriz ya da büyük ihtimalle epifizlerin kapanmış olabilir diyebiliriz. Fakat her halükarda ihtimaller üzerinden konuşmuş oluruz. Üçüncü olarak sporun asla boy uzatmayacağını, egzersizlerin asla boy uzamasına yardımcı olmayacağını söylüyorlar. Onun mentalitesi şudur: zıplayarak kemik uzamaz. Evet, yani o kemiğin 1-1,5 santim hacim kazanması hadisesidir. Yani zıpladım zıpladım kemik uzadı o şekilde değildir. Siz egzersizlerle ön hipofizlerdeki growth hormonu harekete geçirirsiniz ve potansiyelinizi maksimum seviyeye çıkarırsınız. Yani maksimum potansiyelinizden verim alma şansını yakalarsınız. Genetiğinizin izin verdiği maksimum boya ulaşma şansına daha fazla yaklaşırsınız egzersizlerle. Nihai doğrudan değil, dolaylı olarak böyle bir faydası vardır düzenli egzersizlerin sevgili arkadaşlar. Büyüme hormonunu harekete geçirmesi mantığı budur.
Boy uzamasının bu şekilde yardımcı olur. Çünkü çok fazla yargı var. Böyle basketbol asla boy uzatmaz, uzunlar basketbol oynar. Tamam kardeşim, uzunlar basketbol oynar. Evet. Bak bu doğru. Uzunlar basketbol oynar kısmı doğru. Çünkü sen 10 yaşındasın, 9-10 yaşındasın. Yaşıtlarına göre biraz uzunsun. Okulun, ilkokulun, ortaokulun neyse takımı var. Antrenman, beden dersinde bir bakar sana. Aa, seni bir deneyelim der. Alabilir takıma. Öyle bir akıbetin olabilir. Evet. Fakat sevgili arkadaşlar, basketbol gibi sporlar, işte bu bizim temel yoga, pilates hareketlerinin yer aldığı boy uzatma antrenmanı, o videoyu da ilave ederiz. Süper boy uzatma antrenmanı part 2. Benim bizzat ve birkaç arkadaşımın da verim aldığı antrenman, ön hipofizlerdeki growth hormonu harekete geçirmesi sebebiyle boy uzaması verimini arttırır sevgili arkadaşlar. Mantığı dediğimiz gibi budur. Son olarak şunu da ilave edebiliriz. Genetikte sadece anne baba boyu önemli değildir. Biliyorsun ya, bu fen bilgisi dersinde ortaokulda hepiniz gördünüz, yani birçoğunuz gördü ya da görecek bu seneler içerisinde. Değil mi? Bezelyelerle Lamarck'ın deneyi vesaire var. Çekinik gen anlatıyordu değil mi? Evet, çekinik gen geliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Yani dedenizden uzun boy geni geliyor olabilir. Dedenizin babasından geliyor olabilir. Ya bu genetik saç dökülmesinde de görülen bir şey. Çekinik gen hayatın her alanında vardır. Çünkü biyolojik bir gerçektir. O nedenle sevgili arkadaşlar, genetiğinizde aslında yalnızca, tamam anne baba boyu daha baskındır, fakat yalnızca anne baba boyu önemli değildir. Şöyle bir çıkarımda da bulunanlar var. İşte sporla alakalı benim kuzenim hiç spor yapmadı, kötü alışkanlıkları vardı. Ama sırf genetiği iyi diye 1.88 oldu. Olabilir. Fakat o arkadaşınız ön hipofizlerdeki growth hormonu harekete geçiren egzersizleri 2-3 sene düzenli yapsaydı, düzenli beslenmeye dikkat etseydi, düzenli uyku, melatonin salgılanan saatlerde uykuda olsaydı, gece 11 ile 3 normalde, fakat siz aile evinde yaşarken ben de öyleydi. Geceleri daha rahat ediyorsunuz vesaire. O yüzden 1 ile 3 arasında mutlaka uykuda olmaya özen gösterin diyorum ben. Belki bunlara dikkat etseydi 1.93-95 olacaktı. Belki maksimum potansiyeli oydu. Nereden biliyorsunuz? Yani bir argümanı değerlendirirken kapsamlı bir şekilde masaya yatırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da ilave etmiş olalım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle koşulsuz şartsız hiçbir menfaat gütmeden çıktığımız boy uzatma macerasındaki püf noktaları tekrardan hatırladık. Aramıza yeni katılan arkadaşlar içinse yeni bir başlangıç ve bunları bilmeleri gerekiyordu. Onlardan bahsettik.
Aramıza yeni katılan arkadaşlara şunu söyleyelim. Biz birbirimize az evvel de belirttiğim üzere koşulsuz şartsız hiçbir çıkar gözetmeksizin destek oluyoruz. Ve bu yolda yalnız yürümüyorlar. Bu yolda yürüyen ilk insanlar değiller, sonda olmayacaklar. Desteğimizi hiçbir şekilde esirgemeyeceğiz. Bunun müjdesini verelim. Yani benim gözümden kaçsa diğer arkadaşlarımın, yorumlardaki arkadaşlarımın gözünden kaçmayacak ve Telegram, Discord gruplarında da sürekli bu konuyu tartışıyor olacağız. Telegram, Discord grubunu kişisel Instagram hesabımdan duyuracağım. Kişisel sorularınıza kişisel Instagram hesabımdan mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum ve çalışacağım. Ve duyuruları da oradan yapacağım. O yüzden orayı takip etmenizi öneririm. Onun haricinde beni hayatında ilk kez görenler için hatırlatmamı yineliyorum. Abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Herkese iyi uzamalar.